İlk olarak Asya'da görülen limon günümüzde Güney Amerika, Güney Asya ve ülkemizin Ege ve Akdeniz kıyıları gibi birçok bölgesinde üretilir. Toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde toplayan ve eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılan limonun olumlu etkileri saymakla bitmeyeceği gibi yapılan araştırmalarda her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Günlük hayat içerisinde çok az bir miktar bile tüketilse vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu meyve birçok fizyolojik hastalığa iyi gelmektedir. Düzenli limon tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Ne kadar, ne zaman ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde sadece yarım limon tüketiminin faydaları nelerdir? Limonda bulunan esperidin bileşiği damarları koruyucu etkiler gösterir. Kabuk kısmında bulunan polifenol ve flavonoidler damarlardaki plak oluşumunu önleyerek iltihaplar ile mücadele eder. Özellikle de LDL kolesterol oluşum riskini azaltır. İçerisindeki potasyum minerali sayesinde kalp hastalıkları ve kötü kolesterol için engelleyici etkiler gösterir. Yeterli C vitamini alımı kardiyovasküler hastalıklara yakalanma riskini düşürür. Limon suyu kan damarlarını yumuşatarak kan basıncının dengelenmesi için olumlu etkiler gösterir. Bununla birlikte limon alkali özellikleri ile vücudun pH seviyesini dengeleyerek tüm organ ve dokularımızı korur. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için limon. Limon çok az bir miktar bile tüketilse antioksidan ve iltihaplanma karşıtı etkileri tüm sindirim yolunu bakteri ve toksinlerden temizler. İçerisindeki alisin bileşiği sindirim sistemindeki tüm patojen, mikroorganizma ve parazitlere karşı öldürücü özelliğe sahiptir. Limonun ana bileşenlerinden biri olan pektin çözünür bir liftir. Bu lif bağırsaktaki faydalı bakterileri iyileştiren ve bağışıklık sistemine fayda sağlayan probiyotik etkiler gösterir. Bu tüm sindirim faaliyetlerini iyileştirir ve bağırsak florasının korunması için çok önemli sorumluluklar alır. Ayrıca sindirim sisteminde bulunan hidroklorik asit üretimini destekleyerek hazımsızlık gibi sindirim problemlerinin oluşum riskini düşürür. Bununla birlikte içerisindeki pektin kan şekerinin dengelenmesine de yardımcı olur ve şeker dengesizliklerine karşı koruma sağlar. Kabuğunun hemen alt kısmında bulunan beyaz kısımda kuartetin adlı bileşen vardır. Bu bileşen glikoz seviyelerinin düzenlenmesi için çalışarak şeker emilimini azaltır. Kan şekeri dengesizliklerine sahip olan kişilerde besinler tüketildikten sonra ortaya çıkan glikoz parçacıkları vücuttaki protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur. Bu işlem tıp dünyasında glikasyon olarak adlandırılır.
Limon içerisindeki faydalı asitler ve kuarsetin ile birlikte glikasyon oluşum riskini düşürür. Bu da nefropati ve nöropati gibi komplikasyonların önlenmesinde etkilidir. Ayrıca limonun içerisindeki fenolik asit ve alisin maddeleri vücutta bulunan yağ dokusunun enerji metabolizmasında kullanılmasını teşvik eder. Toksin atıcı yetenekleriyle kas ve deri dokusu arasında bulunan fazla ödemin dışarıya atılmasını sağlar. Bu da tüm vücut sağlığınızı geliştirerek sizi çok daha fit bir hale getirir. Hastalıklara karşı limon. Limon iyi bir C vitamini deposudur. Sağlıklı gıdalardan C vitamini alımı bağışıklık sisteminin düzgün çalışması için hayati roller oynayan beyaz kan hücresi üretimini uyarır. Yarım limon kişinin günlük C vitamini ihtiyacının %15'ini karşılayabilmektedir. Ayrıca bulundurduğu hesperidin merkezi sinir sistemi hastalıklarına karşı doğal bir tedavi oluşturur. Limon, bağışıklık sistemini güçlendiren antiviral özelliklere sahip olan doğal bir antioksidandır. Bu özellikleri soğuk algınlığı ve gripten korunmak için mükemmel etkiler gösterir. Özellikle boğaz ağrısı ve öksürüğün tedavisinde etkilidir. Limon suyunu bal ile karıştırarak tüketmek öksürük, boğaz ağrısı ve boğazdaki hırıltı hissini hafifletmek için oldukça faydalıdır ve solunum yollarını rahatlatarak bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Bulundurduğu C vitamini yüksek ateşteki sıvı kaybının neden olduğu dehidrasyonun oluşumunu engelleyerek hastalıklara karşı savunma duvarı geliştirir. Bununla birlikte limon hem akut hem de kronik ağrıları azaltır. Kemik ve eklem dokusunun korunması için çalışan bileşikleri bulundurduğu için darbeye bağlı kemik ve kas zedelenmeleri dahil olmak üzere birçok fizyolojik probleme iyi gelmektedir. Üstelik içerdiği kalsiyum ve fosfor gibi mineraller eklem sağlığı açısından çok önemlidir. Bunun yanında minerallerin vücut tarafından kaliteli bir şekilde emilmesi için gerekli olan magnezyum ve potasyum da içerir. Bu yetenekleriyle kemik ve eklem dokusunun yanında kas dokusu için de oldukça önemlidir. Daha sağlıklı beyin yapısı için limon beyinde belirli faaliyetleri engelleyen nörotoksinler oluşabilir. Antioksidan içeriği yüksek olan limon vücuttaki zararlı toksinlere bağlanarak onları dışarıya atar. Bu da beyni rahatlatıcı bir etki gösterir. Özellikle odaklanamama gibi problemlerin ortadan kaldırılması için çalışır. Öte yandan limon tüketimi hafıza bozukluklarını engellemektedir. Çünkü sinir sisteminde serotonin, epinefrin ve melatonin gibi hormonların üretimini engelleyen homosisteini etkisiz hale getirir. Bulundurduğu vitamin türevleri sinirlerin verimliliğini arttıran, beynin kaliteli bir şekilde çalışması için oldukça önemli olan miyelinin üretimini kolaylaştırır. Bu sayede odaklanma ve düşünme kalitesini arttırarak sinir sistemini sakinleştirir. Bu da stres ve kaygı durumlarında tetiklenen kortizol hormonunu azaltır. Ayrıca limonun antioksidan özellikleri serbest radikallerle mücadele eder ve vücudun savunma sistemini uyarır. Kabuğunda bulunan kuarsetin bileşiği tümör küçültücü etkileriyle kanserli hücrelerin yayılımını engeller. Bu bileşikler kanserojen maddelerin aktivitasyonunu azaltırken Bir yandan da eliminasyonunu hızlandırır. Öte yandan içerisindeki pektin ile kolon kanseri oluşumuna karşı bir duvar oluşturur. Yüksek miktarda C vitamini fizyolojik stresin önlenmesine yardımcı olur. Serbest radikalleri vücut dokusunda arar, bulur ve nötralize eder. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için limon, C vitamini doğal olarak meyvelerden alındığında güneş ışınları ve kötü beslenmeden kaynaklanan cilt hasarları ile mücadele eder. Vücuda girdiği anda detoks görevi görür ve cildi ölü deriden arındırarak nefes almasına yardımcı olur. Antibakteriyel yeteneklerinden dolayı akne ve siyah noktaları yok eder, gözenekleri sıkılaştırır, kırışıklıkları azaltarak genel cilt sağlığını iyileştirir. C vitamini cildin destek sistemi olan kolajen oluşumu için de hayati bir rol oynamaktadır. Bununla birlikte antibakteriyel ve antiviral etkileri nedeniyle tam bir kepek düşmanı olan limon, saç derisinin dezenfekte olmasını sağlayarak deri tıkanıklıklarını önler ve saçların daha kaliteli, sağlıklı ve verimli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Bulundurduğu kalsiyum, C vitamini ve potasyum saçların nem dengesini koruyarak koparak dökülmelerin önüne geçer. Saçların yapısal anlamda güçlenmesi için çok önemli faaliyetlerde bulunur. Bununla birlikte karaciğer dokusu için de çok önemli olan limon, kandaki oksijen miktarının dengelenmesinde önemli sorumluluklar alır. Bu da karaciğer için doğal bir uyarıcıdır. Limon suyu içmek karaciğeri temizlemek için iyi bir yoldur ve sadece karaciğeri temizlemekle kalmaz, aynı zamanda vücudun yenilenmesine de yardımcı olur. Hücre yapısındaki duvarı güçlendirir, organizmanın kendine zararlı olan toksinlerden arındırılmasında etkilidir. Öte yandan demir bakımından zengin gıdalar ile C vitamini içeriği yüksek gıdaları eşleştirmek vücudun demiri kullanma yeteneğini arttırır. Demir, vücutta besinlerin taşınmasından kırmızı kan hücresi üretimine kadar birçok aktivitede görev alır. Limonun C vitamini bakımından zengin olması demir emilimini arttırır ve vücuttaki tüm doku ve organların gelişimini destekler. Öte yandan hücrelerde oluşan demirin hücrelerden ayrılıp tekrar dolaşıma katılması için faydalı olan ferroportin adı verilen maddenin işleyiş ve fonksiyonlarını arttırır. Ayrıca kronik hastalıklarla savaşmak için vücudun alkali dengesinin korunması çok önemlidir. Limon asit içermesine rağmen tüketildiğinde vücudun alkali olmasına yardımcı olur. Toplam sağlığımız için asit ve alkali dengesinin sağlanması çok önemlidir. Peki bu kadar faydalı olan bir besinin yan etkisi var mı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle turunçgiller bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Bu yan etkilerinin en başında baş ağrısı gelmektedir. Bu neden ile düzenli olarak limon tüketmeden önce alerjinizin olup olmadığına emin olun.
Ayrıca reflü asitli yiyeceklerin tüketimiyle tetiklenir. Bu neden ile ilerlemiş mide asidi problemleri olan kişiler limon tüketmeden önce ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Öte yandan toprağın faydalı bileşenlerini içerisinde bulunduran limon ve diğer turunçgiller tıp dünyasının kullandığı ilaç maddeleri arasındadır ve belirli ilaçlar ile etkileşime girebilir. Düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise C vitamini içeriği yüksek olan turunçgilleri tüketmeden önce doktorunuza danışın. Peki limon ne kadar tüketilmeli? Uzman doktorlar özellikle bağışıklık sisteminin güçsüz olduğu dönemlerde yemeklere, salatalara, çaylara ve sulara limon eklemenin vücut yapısı için önemli faydalar sağladığını belirtmektedir. Bu faydaları için ideal kullanımı ise belirli kullanım alanlarında günde 1 ila yarım limondur. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza limonu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.